Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çilek motifi yapımımı paylaşmak istiyorum. Oldukça kolay olan bu çilek motifi yapımımı yaklaşık 5 dakikada rahatlıkla örebileceksiniz arkadaşlar. Örülümü çok basit. Ben bu organizerlerde kullandım ama tek seferde çantalarda, kıyafetlerinize yapıştırabilirsiniz, çantalarınıza yapıştırabilirsiniz, rozetler yapabilirsiniz, takılarınıza, tokalarınıza yapıştırabilirsiniz. Hırka örmüşsünüzdür hırkanıza. Dediğim gibi çok amaçlı olarak her yerde rahatlıkla kullanabileceğiniz çilek motifimi beraber öreceğiz arkadaşlar. Şöyle kenarda dursun çilek motifi. Evet arkadaşlar, ip ve tığ bilgime geçmek istiyorum. Spagetti Yarn'dan aldığım Slim Cotton Plus ipleriyle ördüm ben bu çalışmamı. Siz de Spagetti Yarn'dan indirimli olarak iplerimi alabilirsiniz. Takipçilerime özel indirimlerden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Sepette 500 TL'ye ulaştığınızda bir sepet indirim koduyla 60 TL indirim kazanabilirsiniz. Yaklaşık 2 tane ipiniz indirimli geliyor arkadaşlar. Gerçekten iplerimden çok memnunum. Bütün çalışmalarımda rahatlıkla kullanabiliyorum. Koton iptir. Herhangi bir tüylenme yapmaz. Spagetti Yarn Slim Cotton Plus iplerini öneriyorum. Açıklama kısmına bu söylediklerimde yazılı olarak paylaşacağım. Bir sepet indirim kodunuzdur arkadaşlar. Unuttuysanız, anlamadıysanız, hani böyle belki ses az geliyordur. Açıklama kısmını okumanız yeterli. Tığ olarak 3 milimetrelik bir tığ kullandım. 3 milimetrelik tığ, 3,5 milimetrelik tığ ile de örebilirsiniz arkadaşlar bu çalışmamı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. 1000 beğeni rekoruna beraber ulaşalım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorumlar kısmında da düşüncelerinizi mutlaka bekliyorum. Ördüklerinizi de bir sepet yumak kroketin tasarımıdır diye sayfanızda paylaşabilirsiniz. Ördüklerinizi çok merak ediyorum. Bana da DM yolunda Instagram'dan göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Hazırsak kolay çalışmamıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ihtiyacım olan ip yeşil yaprağım için yeşil ip, pembe gövde için, bir de böyle bir tık ince ip bu tanecikleri için, bir de yün ipi, normal ip, yün iğnesi normal iğnede olur arkadaşlar. Şimdi çalışmamıza geçebiliriz. Önce kalp öreceğiz beraber. Parmağıma ipimi doladım. Ellerimde çok fazla silikon var. Böyle ojelerim de çıkmak üzere, biraz çalışma yapmıştım. O yüzden kusura bakmayın, çok fazla silikon yapıştı elime çalışmalardan dolayı. Şöyle bir sihirli halka yapalım. Sihirli halkayı yaptık. Tığımızı içine sokuyoruz.
Bir tane bağlama zinciri çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şimdi üçlü trabzan yapacağız bir tane. Bir tane daha. Bir tane daha. 1, 2, 3 tane üçlü trabzan yaptım. Bu ipi biraz sıkayım. Şimdi ikili trabzan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir tane. Bir tane üçlü trabzan yapacağım. Bir tane ikili trabzan yapacağım. Bir tane daha. Bir tane daha. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi 3 tane üçlü trabzan yapacağız.
1, 2, 3. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3. Burayı sıkıyorum. İyice sıktım. Tam orta noktaya batıyorum ve tek seferde çekiyorum. İpi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu buraya bağlıyorum ve arkaya saklıyorum. Şimdi arkadaşlar çileğimin göbeği oluştu. Çok tontiş bir göbekli bir çilek kalbi oldu. Şimdi buradaki yaprak kısmını yapacağız. Yeşil ipimi aldım. Parmağıma ipi doladım. 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3. Birinciye batıyorum. İpi alıyorum. Bir tane bağlama zinciri çektim. Bir tane de normal zincir çekiyorum. Şu ipi gezdireceğim. Yürüteceğim pardon. Yanındaki zincire batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındaki zincire batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi arkadaşlar tam ortaya batacağız. Şu ipi kesebilirim. Tam orta noktaya battım. İpi aldım. Bir tane sık iğne yaptım.
Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip bu sık iğneyi yaptığım noktanın tepe noktasına batıyorum. Yanlamasına ve bir tane tek seferde çekiyorum. Yanındakinin, şimdi buraya 3 tane yapacağım. 1, 2, 3. Yanındaki zincire batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine batıyorum. Bir tane sık iğne. Yanındaki zincire batıyorum. Bir tane sık iğne. Orası olmadı. Göremedim orayı. 3 bir tarafa, 3 bir tarafa şeklinde bu şekilde yaprağımı da yaptım arkadaşlar. Şimdi ipimi dikeyim. Evet. Şimdi arkadaşlar iğnemi bulayım ve küçük noktalarını yapacağız. Kısmen ince bir iple daha güzel olur. Parlak bir iple. Arkadan herhangi bir boşluğa batarak rastgele küçük küçük Dikişler yapıyoruz. En sevdiğim kısım. Tamamen bana bağlı ne yapacağım çünkü çok seviyorum. İstediğim yere minik dikişimi yapıyorum. Benimle beraber de ilerleyebilirsiniz. İster yatay, ister dikey. Evet arkadaşlar, bitirdim. Zaten bir yere yapıştıracağımız için bu motifi arka bu şekilde olacak. Tatlı çilek motifim bitti arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.